Aziz kardeşlerim, kandilimiz mübarek olsun. Rabbim sağlık, sıhhat içerisinde ve sevdiklerimizle birlikte daha nice kandiller idrak etmeyi, edebilmeyi her birimize nasip eylesin. Bu özel zaman dilimlerinde bizi yolda tutacak, kulluk yarışında öne geçirecek, günahlarımızı, yüklerimizi hafifletip bizi cennete yaklaştıracak pek çok husus var. Dualarımız da bunlardan bir tanesi. Peki bu özel zaman dilimlerinde ne isteyeceğiz? Bir hikaye ve bir hadis-i şerifi paylaşalım ve ne isteyeceklerimizi görmüş olalım. Bir fakir, zengin ama cimri olarak tanıdığı bir komşusunun huzuruna çıkar. Der ki, komşum senden iki isteğim var. Birincisi bana elli altın borç vermen, ikincisi ise bir yıllık süre tanıman der. Komşusu hoş geldin der. Sen bizim mahallenin hatırı sayılır insanlarındansın diyerek iltifatta bulunur ve sonrasında da ekler. Bir insandan iki şey istenildiğinde biri yerine getirilip diğeri yerine getirilemediği durumlarda kınanmamalıdır. Ben de senin isteklerinden birini yerine getireceğim. Yerine getiremediğim hususta da affınızı talep ediyorum der ve ekler. Sana elli altını veremem ama istediğin kadar süre tanıyabilirim der. Kıssadan ise bazen yapacağımız işin sonucu başından bellidir. Dünyadaki insanlarla her ihtiyacımızı, her istediğimizi karşılamamız mümkün değildir. Ama hiçbir şeye muhtaç olmayan Allahü Teala'nın hazineleri sonsuzdur, rahmeti boldur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmaktadır. Şaban ayının on beşinci gecesi olduğunda o geceyi ibadetle geçirin, gündüzünde de oruç tutun. Çünkü Allahü Teala güneşin batışından fecre kadar rahmetiyle dünya semasına tecelli eder. Ve tevbe eden yok mu tevbesini kabul edeyim. Rızık isteyen yok mu rızık vereyim. Şifa isteyen yok mu şifa vereyim. Başkaca isteği olan yok mu ona da istediğini vereyim der. Hadis-i şerifte neler isteyebileceğimizi görüyoruz. Hikayemizde geçen cimri adam iki istekten birini, birincisi olmadan işe yaramayacak olan ikincisini seçiyor. Oysa Rabbimiz bütün sınırları kaldırıyor. Başkaca isteği olan yok mu? Ona da istediğini vereyim. Dolayısıyla dostlar, bu gece dünyada kulluk ve ahirette saadet için neye ihtiyaç duyuyorsanız, İslam'a ve ümmete hizmet için neye ihtiyaç duyuyorsanız, vatanı ve milleti muhafaza için neye ihtiyaç duyuyorsanız onu isteyin. Unutmayın, dünyada insanların, hele ki cimrilerin huzurundan, kapısından boş dönebilirsiniz. Fakat Allahü Teala'nın kapısından asla. Yeter ki istemeye yüzümüz olsun, yeter ki istemesini bilelim. Rabbim dua ve ibadetlerimizi kabul etsin. Rabbim hepimizi beratını alanlardan eylesin. Dua eder, dua beklerim. Allah'a emanet olun.